Bugün tahliye taahhüdü konusunda önemli bilgileri sizlerle paylaşacağım. Tahliye taahhüdü, kiracının belirli bir tarihte evi boşaltmayı kabul ettiğini yazılı olarak beyan ettiği bir belgedir. Ancak bu belge yalnızca belirli şartlar altında geçerli olur. Öncelikle tahliye taahhüdü kira sözleşmesi imzalandıktan sonra yapılmalıdır. Sözleşme sırasında ya da öncesinde alınan taahhütler genelde baskı altında alındığı kabul edilerek geçersiz sayılabilir. Ayrıca taahhüdün mutlaka kiracı tarafından imzalanması gerekir. Peki kiracı taahhütte bulunan tarihte evi boşaltmazsa ne olur? Ev sahibi bu belgeye dayanarak doğrudan icra takibi başlatabilir ve tahliye sürecini hızlandırabilir. Ancak kiracı baskı altında imza attığını ya da taahhüdün şartlarına uyulmadığını iddia ederse itiraz edebilir. Tahliye taahhüdü gibi önemli belgelerle dikkatli olmanız gerektiğini unutmayın.